Merhabalar, hoş geldiniz Cem Bey.
Merhaba, selamlar.
Nasılsınız? Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
<laughs>
Farkındaysanız tanıdık bir ekip. Daha önce 125 cc sym, Honda ve Yamaha'nın kıyaslamasını çektiğimiz ekiple birlikte bu sefer 250 cc'lik bir scooter, maxi scooter kıyaslama bölümüyle karşınızdayız. Aslında hiç böyle bir isteğimiz, dileğimiz yoktu. Aklımızda böyle bir plan yoktu. Son anda dedi ki Cem, ya o gün ne güzeldi dedi, kıyaslama yapmıştık. Bir daha yapalım mı dedi ve ben de tam o sırada Joymax 250'nin testini yapıyordum. O testi yaparken dedik ki bulabilir miyiz acaba Xmax ve Forza diye düşündük. Sonra Mor Team'den Cem sağ olsun ayarladı bir tane.
Oğuzhan Bey'e teşekkür ediyoruz oradan.
Oğuzhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir yeni model bir Xmax ayarladı bize. Tek Max olmayan paketi ama. Şu anda kamerayı kullanan Murat kardeşimin de Forza'sı vardı. 2023 model. Yeni kasa değil. Yani yeni kasa derken yeni kasa ama yeni gösterge paneli kullanan versiyonu değil. Ondan da rica ettik. Hem çekimimizi yapıyor hem motorunu bize verdi sağ olsun. Bu sayede 3 motoru bir araya getirerek kıyaslama bölümüne girdik. Şimdi büyük ihtimalle çoğunluğunuz şunu söyleyecek. Abi Zontes'i de dahil etseydin, Voge'u dahil etseydin, işte şu modeli dahil etseydin, Kymco'yu koysaydın diyen bir sürü izleyicimiz olacak biliyorum ama imkanlar bu kadardı ve biz aslında daha önce üçlü bir kıyaslama yaptığımız için onun devamı niteliğinde diye düşündük bu bölümü. Bu sebeple Joymax, Xmax ve Forza 250'yi kıyaslama bölümüyle karşınıza geldik. Şimdi yine uzun açılış yapıyorum ama önce konuklarımı hızlıca tanıtayım. Yine uzun uzun konuşacağım ben. Cem Ali Kampara'yı tanıyorsunuz zaten. Motopixel TV izleyenler zaten bilir. Kendisi Motoruma mağazasının sahibi. HCC, RST, Furugan, Style Martin, Falco, Vector. Bu sayede işte borcumuzu ödemiş olduk sana. Reklamını yaparaktan.
Eyvallah.
Yani motosiklet ekipmanı ihtiyacınız varsa motoruma.com veya Hasanpaşa'daki mağazasına gidebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşımız, kardeşimizdir, yardımcı olacaktır. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs>
Hani o kadar saydı ya, beni saymayacak. <laughs>
Hayır hayır, sayacağım. Görkem de <laughs> o kadar.
O kadar.
Görkem, başka bir şey yok. Taksim'de Pico muydu?
Butik Piccolo abi.
Butik Piccolo isminde bavul satan, bavul ticareti yapan, harbi bavul ticareti yapan bir arkadaşımız.
Piccolo.
Sağ olsun ne zaman ihtiyacımız olsa gelir. İki arkadaşım da yüksek hacimli motorlar kullanıyor. Kendilerinin scooterları da var. Dolayısıyla motosiklet sürüşü konusunda ve motosiklet tanıma konusunda yeterli bilgiye, yeteneğe sahipler. Bunu da özellikle altını çizmiş olayım. Şimdi size 2 dakika bekleteceğim. Çünkü daha önce de yaptığım gibi yoruma ihtiyaç duymayan bazı şeyler var, bazı özellikler var. Bunların puanlamasını yapalım. Daha sonra sizin yorumlarınızla puanlama yapacağım. Her artı verdiğiniz modele artı atacağım ve en sonunda bir tane şampiyon belirleyeceğiz. Aslında hepimizin kafasında oturdu şu anda. Gelmeden önce benim aklımda başka bir şey vardı. Testi yaptıktan sonra fikrim değişti. Çok sürprizli bir son olacağını düşünüyorum ben. Sen öyle düşünmüyorsun pek herhalde.
Ben geldiğim gibi çıkacağım gibi geliyor bana.
Ben öyle düşünüyorum abi. Benim çok değişti.
Hadi hayırlısı bakalım diyelim. Şimdi efendim yoruma ihtiyaç olmayan özellikleri puanlayarak bu işe başlayayım ben hızlıca. Nedir yoruma ihtiyaç olmayan? Lastik. Kimsenin yorumuna ihtiyacı duyulmaz lastik konusunda. Forza Michelin City Grip ile gelmiş. Gördüğüm kadarıyla Pirelli ile geldiği modelleri de var.
Xmax zaten Michelin City Grip'i bize öğreten bir model. Dolayısıyla ikisinde de yeterli lastikler var. Alır almaz değiştirmeniz gereken lastikler değil. Fakat Joymax'in üzerinde CST'nin naylon katmanlı bir lastiği var. Dolayısıyla burada X-Max'e ve Forza'ya birer puan vererek başlıyorum. Joymax alamıyor. Efendim ekranlar ve dijital oyuncaklar konusuna gelelim. Hepiniz bunun sonucunu biliyorsunuz. Joymax fiyata oynadığı için, daha uygun fiyatta ulaşılabilir bir scooter üretmek istediği için, dolayısıyla ekranında çok böyle yakıt tüketim oranları, range'ler, averaj verileri, Bluetooth bağlantıları vesaire bunlara hiç girmiyor. İşte oynayabilen camdır, böyle değişik oyuncaklardır, bunlara hiç girmiyor. Forza ve Xmax bu konuda büyük yarış içerisindeler. Son dönemlerde Xmax bir atağa geçti. Sonra Forza yeni bir ekran getirdi. O ekranla birlikte sesli komutlar vesaire gibi şeyler yaptı. Dolayısıyla Joymax'e yine oradan puan vermiyoruz. Xmax ve Forza'ya fiyat bazlı bakmadan evet diyoruz. Yani bunlar çarpıyı hak ediyor diyoruz. İkisine 2 çarpı veriyorum. Gelelim yakıt tüketimi konusuna. Aslında bütün scooterlar hemen hemen ulan
<laughs> Orospu çocuğu.
camı
<laughs> Sana bakarak yapıyor bir de ya.
ha, aynen çok konuştum falan diye.
Birini çağırıyor abi orada.
<laughs> Yok işte çağırma da.
Geleceğiz, oraya da geleceğiz kardeşim.
Evet, dönelim. <laughs> Gelelim yakıt tüketimi konusuna. Bu sınıfta kullanıcılar bu konuya çok önem veriyorlar. Ne kadar yakıt tükettiğine dair. Şimdi normalde fabrika verileri var elimizde. Ortalama ekranlarda gördüğümüz değerler var ama sonuç olarak aldığım benim bazı değerler var. Yakıt tüketimi konusunda puanı bence Joymax hak ediyor. Neden biliyor musunuz? 3.1 fabrika verisi var. 3.2 fabrika verisi var. Yamaha'nın ve Honda'nın. Joymax ise 3.3 veriyor. Yani fabrika verisi olarak bakıldığında aslında en fazla yakanı gibi görünüyor ama ben testlerim sonucunda elde etmiş olduğum sonuçları aynı zamanda internet yorumlarıyla değerlendirdiğimde Joymax kesinlikle daha az yakıyor. Şimdi şuna itirazda bulunacaklar olacaktır mutlaka. Abi ben işte X-Max'te 3.5 yakıyorum, 3.1 yakıyorum diyenler olacaktır. Gösterge panelindeki veriler aldatıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü bunu total verilerle, total kilometrelerle hesaplamak lazım. Dolayısıyla iyi kullanıcılar tahmin etti bunu ama Joymax az yakıyor vermiş olduğu performansa göre. Bu nedenle Joymax bir puanı hak ediyor buradan. Fiyat konusunda en ucuzu Joymax, oradan da bir puanı alıyor. Ama tabii ki diğer bütün her şeyle değerlendirdiğinizde orada tabii yorum, biraz da yoruma ihtiyaç duyuyor ama fiyat olarak bakıldığında en ulaşılabilir, en alınabilir model Joymax. 279 bin liralık fiyatı var. Forza ile arasında 52 bin lira, Xmax ile arasında 88 bin TL'lik bir fiyat farkı var. Bunlar yoruma ihtiyaç duymayan puanlamalardı. Şimdi gelelim yoruma ihtiyaç duyan puanlamalara ve tasarımla başlayalım. Renkler ve zevkler tartışılmaz diye bir şey var ama burada hani tasarımı herkes değerlendirebilir diye düşünüyorum ben. O yüzden en çok hangisinin tasarımını beğendiniz?
Cem Bey'le başlayalım.
Abi ben Yamaha'yı beğendim. Tasarımda ben sadece böyle göze şık görünmesi harici parça kalitesi de benim etkileyen bir faktör. Yani Yamaha'da her şey böyle dört dörtlük. Yani tuşlar, elcikler, ön göğüs zaten çok güzel tasarım var. Farlar tartışılır. Beğenen olur, beğenmeyen olur ama oradaki bitiriş vesaire de hani baktığım zaman estetik olarak gözüme 10 numara gözüküyor. İkinci olarak Honda'yı seçiyorum. Parça kalitesine yine dikkat edilmiş. Bence bu da çok güzel. Birbirine de yakınlar. SYM'de, Joymax'te parça kalitesi gerçekten bunlardan düşük. Dışarıdan baktığınızda kaporta olarak söylemiyorum ama sanki böyle elcikleri falan elimizde bu vardı bunu taktık. Ayaklık bu vardı bunu taktık gibi olmuş. Mesela o 125 cc'deki şey ahengi yakalayamamışlar. Bir de ahenk bunda yok.
ADX'de 125'teki ahenk bunda yok diyorsun.
Ama bu da zaten bence yakın zamanda yenilenir diye de tahmin ediyorum. Parça kalitesi de bir tık aşağıda. Onu da üçüncüye koyuyorum.
Puanını yani X-Max'e veriyorsun.
X-Max'e veriyorum.
Tasarım ve parça kalitesi olarak Xmax diyorsun.
Xmax. Ama Honda'da yani neredeyse kafa kafaya.
Yakın. Buyurun Görkem Bey.
Ben abi Xmax daha sportif duruyor. Forza daha geniş, daha heybetli. Mesela ben düşünüyorum uzun yol için böyle asfalt yollarda, yağmurda falan kullanacaksan bu beni rüzgardan, her şeyden çok korur gibi geliyor. Tasarımsal olarak tuş kalitesi bence Forza'nın güzel. Yani X-Max'ten bir tık daha güzel geldi bana. Çünkü kütükler, gidon, elcik hepsi, tuşlar hepsi bence ya hemen hemen aynılar ama bir tık daha iyi. Joymax'i zaten fazla saymıyorum. Plastikleri, tuş kalitesi çok kötü duruyor. Hele şu ön taraftaki ciğerler kaporta ama arka ayaklıkta mesela hani parçalar tamam bunu koymuşlar demişler ama arkada mesela silikon ayaklık üstü koymuş.
Plastik yerler falan.
Mesela bunlarda hiçbirinde yok. Hani bir tık daha konfor odaklı yapmaya çalışmışlar.
Bravo, güzel detay yakalamışsın. Seçelim.
Seçiyorum Xmax derim. Ben daha sportif sevdiğim için ama.
Çarpımızı X-Max'e veriyoruz. Ben de efendim burada değerlendirmemi yapayım. Size katılıyorum, kesinlikle Xmax. Hem tasarım hem malzeme kalitesi konusunda Xmax daha cezbediyor bence de. Gelelim önemli bir soruya efendim, gaz hissine. Bu gaz hissine ama sadece gazı verdim gitti gitmedi değil de sürerken ki o yaşatmış olduğu motorcu hissi olarak değerlendirelim. Buyurun Can Bey.
Abi bunu Honda nasıl yapmış bilmiyorum ama Honda'dan beklenmeyecek kadar iyi. Yani o PCX'in geberikliği vesairesi hiçbir şey yok. Zaten arada bu hızlanma testi de yaptık. En ciddi giden bu. Kalkışı güzel, vibrasyonsuz kalkıyor. Sanki bunu Honda değil de başkası yapmış gibi oldukça agresif gidiyor. Honda'ya veriyorum.
Ben de Honda'ya veriyorum ama Joymax'in de aşağı yanı şeyi yok yani aşağı kalır yanı yok.
Kalır.
Çünkü mesela 6000 devirde Forza ekstra bir daha tork.
Ama hepsini de tokatladı.
Evet zaten performans olarak o, ben de Forza'ya veriyorum. Ama tamam. Bunu da yani fiyatına göre iyi.
Forza kesinlikle dediğiniz gibi kalkış hissinde, gaz hissinde, ben motorum hissinde alt devirleri itibariyle, alt hızlar itibariyle bence dediklerinize haklısınız ama ben total bir şeye bakıyorum. Total tabloya baktığımda ben Joymax diyorum orada. Çünkü Hem alt deviri hem üst deviri itibariyle hepsinden daha iyi bir gaz hissi var gibi geliyor bana.
Bu arada X-Max'da geberik.
Süspansiyonlardan da olabilir.
Xmax hepimizi hayal kırıklığına uğrattı mı bu konuda?
Evet.
Aynen bu konuda
Çok bu
Yani şu tasarıma gazı verdim mi böyle şahlanan bir motor hissi uyandırıyor ama giderken yok.
aynen. Aynen giderken yok.
Evde yok.
Hazır mı?
Hazır.
1, 2, 3. Gel bir tık. Dur. Selçuk sen de bir tık. Tamam. Hadi. 1, 2, 3. Geri git biraz. Geri git. Geri git. Heh. 1, 2, 3.
Gelelim denge konusu. Burada önemli. Burada zaten testler sırasında işte kilit gidon yaptık. Denge kabiliyetini test ettik. En dengeli hangisi desek neye puan verirdiniz?
Abi tartışmasız Forza. Xmax biraz daha yukarıda. Bu biraz daha aşağıda. Yani ikisi arasında kararsın ama bunun gidon yapısı çok, o kadar kötü ki. Yani Forza öyle bir yapmış ki çok rahat döndürüp, çok rahat kaçıp, çok her şeyi yapabiliyorsun. Ben öyle hissettim.
Buyurun Cem Bey. Denge.
Abi dengeye gelince şimdi burada hem biraz hafif arazide kullandık hem otoyolda kullandık. Bence ikiye bölmemiz lazım. Otoyolda Joymax oldukça iyi gidiyor. Yolu tutuyor, böyle güven de veriyor yani. Forza'nın süspansiyonları sert. Yani o eski 250'lik sertliği, hani böbrek taşı muhabbetini bunda yaşıyorsun. X-Max'ı da çok iyi geliştirmişler.
Çok değişmiş Xmax.
Aynen yani en sertiydi.
Eskiden en sertiydi.
Artık o uzay kasa vardı bende, hatırlarsın 2016'lar falan.
Aha.
Onunla hiçbir alakası yok abi.
Aynen öyle.
Bu artık gerçekten en konforlusu olmuş.
Aynen.
Ama o yol tutuş olarak baktığın zaman 1-2 derim. Tabii birazcık yumuşadığı için bence yol tutuş olarak bu ikisi daha önde. Ama o da kötü değil. Ya ben optimum denge olarak bunu isterim yani.
Tamam, bir çarpımızı hangimize veriyoruz?
Joymax'e veriyorum.
Joymax'e denge konusunda bir çarpı gitti. Ben de kesinlikle Joymax'e veriyorum. Sebebini de şöyle açıklayayım. Joymax sele yüksekliği olarak en alçak olan 75,5. Forza 78,5. Burada 80 santimlik sele var. Dolayısıyla daha alçakta oturuyorsun. Denge merkezine daha yakınsın aslında. Dolayısıyla bence hem otobanda hem arazi demeyelim de bozuk yollarda bana daha dengeli hissetti. Ben de o yüzden denge konusunda Joymax'e veriyorum puanımı. Bu arada bir noktanın altını çizeyim. Sevgili arkadaşlar, bu markaların hiçbiriyle, hiçbir distribütörüyle ilişkimiz yok. Tamamen tarafsız bir yayın yapıyoruz.
Zaten meslekleri söyledim. Motorları nereden bulduğumuzu söyledim. Yorumlarımızın tamamen tarafsız olduğunuza inanmanız açısından bu konunun altını çizmiş olayım. Ve konfor konusuna geleyim ki 250'lik maxi scooterlarda konfora dikkat edilir. Sizce Cem Bey en konforlu hangisi?
Ya demin dediğim gibi X-Max'ı 10 numara yapmışlar. Konforu arttırmışlar. O sertlik gitmiş. Yani herhalde süspansiyon teknolojisi geliştikçe ekliyorlar. Ben direkt Xmax diyorum.
Buyurun Görkem Bey.
Ben abi Xmax ile Forza arasında çok kalıyorum. Xmax çok yukarıda, aşırı bir güven hissi veriyor böyle. Jeep sürüyormuşsun hissi veriyor. Forza da aşağı yanır kanıyor. Aşağı, <laughs> ben niye bu kelimeyi seçiyorsam?
<laughs> Heyecan yapma, ağzın diline dolanmasın.
<laughs> Söyleyemedikçe onu seçiyorum. <laughs> Bu da onunla aynı hemen hemen. Ama ben de Xmax diyorum. Çünkü aşırı derecede süspansiyonları bambaşka bir şey yapmış X-Max'e. Mesela bundan o hızı beklemezdim.
Bambaşka bir şey olmuş aynen.
Ondan da o konforu beklemezdim. Çok değiştirmişler.
Ben de şöyle söyleyeyim. Eğer Joymax'in bacak alanı, yani oturmuş olduğunuz alan Xmax kadar geniş olsaydı kesinlikle Joymax daha konforlu derdim. Ama orada sıkışma hissi var ya.
Bir de şu ön ayaklık içeri doğru gidiyor.
Dolayısıyla aynen.
Böyle garip bir oturuş pozisyonu var.
Aynen. Dolayısıyla ben de X-Max'e oy veriyorum orada konfor konusunda. Yıllar önce o X-Max'in o bahsetmiş olduğum kasası çıktığında ileride Xmax en konforlu olacak deseler hiçbirimiz inanmazdık.
Tabii.
İnanmazdım.
Hakikaten Xmax hem NMAX'te hem de X-Max'te Yamaha bu işi geliştirmiş konfor konusunu.
Aynen öyle abi.
Şimdi gelelim güzel bir konu, frenler konusuna. Frenler önemli bence böyle bir sınıfta. Sizce en iyi frenleme hangisinde var?
Ben de Joymax'te var abi. Net.
Yorumsuz diyorsun.
Yorumsuz.
Ben de bu kötü lastiklere rağmen Joymax diyorum.
Ben de aynı şekilde Joymax diyorum. Kesinlikle açık ara fark atıyor. 3 tane çarpıyı Joymax'e veriyorum. Ve konuyu da uzatmıyoruz. Gelelim son hız konusuna. Efendim ben son hızı Joymax'in çekimler sırasında test etmiştim. Bugün de hızlıca arkadaşlar oturur bir şeyler içerlerken hızlıca gittim test ettim. Ve aslında ben X-Max'in hepsinden daha fazla hız yapacağını düşünerek teste başladım. Ama Joymax en fazla hız yapan modelmiş. Burada tek çarpı hakkımız var. Üçümüzden 3 ayrı çarpı gitmeyecek. Neden? 154 km hız yapabildi Joymax. Sapma farkları aşağı yukarı hepsinde de aynı. Bunu özellikle altını çizeyim. Forza evet biraz daha Murat tarafından, kameramanımız tarafından uzun süre kullanılmış 12.000 kilometrede bir motor. Evet bagalar biraz daha eskimiştir. Kayışın belki değişme zamanı gelmiştir. Bunun etkisi vardır ama 140'ı geçiremedim. Hani geçse geçse 145 olur, 147 olur. Dolayısıyla o 150'nin üzerine çıkma gibi bir durumu yok. Burada ise 143'te kaldı ama o da tam böyle bir iyi bir yokuş bulduğumda 143'ü buldurabildim. Hepsini de aynı yerde test ettim bu arada. En iyi son hız tabii ki Joymax'te. Joymax o konuda iyi bence. Ve iyi güldür güldür de geliyor, öyle söyleyeyim. Hissi güzel yani. Gelelim süspansiyon ve viraj. Aslında bütün konuştuğumuz konuların dayandığı şey süspansiyonlar. Süspansiyon ve viraj kabiliyeti bazında değerlendirirseniz hangisi size daha güven verdi virajlarda?
Abi süspansiyon olarak Joymax güzel. Yani kötü değil. Ama işte virajlarda ben Xmax bir tık daha bana iyi geldi. Belki oturuş pozisyonu, belki...
Atıyorum çarpıyı bak X-Max'e.
Dur abi atma ya.
<laughs> Emin değilsin, anladım.
<laughs> Dur emin değilim.
Abi Joymax diyeyim ya.
Joymax mi diyorsun?
Joymax diyeyim.
Tamamdır.
Abi ben de Forza diyorum. Aslında süspansiyonları beğenmedim. Bence yol tarafında süspansiyonu en sert Forza. Ama tabii sert olduğu için de daha keskin, yani daha hissiyatlı viraja giriyor. O yüzden Forza diyorum.
Ben de Joymax'e çarpı atıyorum. Çünkü az önce söylediğim şey alçak olduğu için denge merkezine daha yakınsınız. Süspansiyonları da iyi. Viraj içerisinde dağılmıyor bence. En dağılmayanı Joymax. Bunu Xmax çok düzeltmiş bu arada. Forza da çok düzeltmiş. Eski kasaları çok daha fazla dağılıyordu. Ama yine de burada Joymax'i seçeceğim. Önemli bir soru daha. Fiyatları göz ardı ettiğimizde, hepsinin eşit olduğunu varsaydığımızda hangisini tercih edersiniz?
Abi ben direkt Yamaha'yı alırım. Çünkü hani bir 250'lik scooter'dan beklentim zaten en hızlı kalkan 250'lik olsun değil. Rahat edeyim. Arkaya birini aldığı zaman o da rahat etsin. Gözüme güzel gözüksün. Direkt ben Yamaha'yı alırım.
Yani orada fiyat eşitse Yamaha diyorsun.
Aynen.
Fiyat eşit olmazsa, ya şu an bugünkü fiyatlar olsa arada çünkü az önce baktık fiyatlara arada 279.
360, 330.
279.
O zaman değişir mi fikrin yani?
Taksit, maksit hepsi aynı mı?
Yani aynı olduğunu varsayalım.
Hepsi aynı olursa da yine de o tarafa gitmeyebilirim. Bence o şu anda biraz daha 240'larda falan kafamı o tarafa çevirmeyi sağlar.
Yani fiyat etkilemiyor. X-Max'i tercih ederdim.
Fiyat etkiliyor ama aradaki yani şu parça kalitesine falan filan bir 20-30-40 fazla verilebiliyor yani. O yüzden onun biraz daha düşük olması lazım.
Anladım. Yüksek bulduğun için burası diyorsun.
Aynen.
Tamam.
Yok.
Görkem sen ne dersin?
Ben abi Forza derim.
Fiyatlar aynıysa.
Fiyatlar aynı olsa da aynı olmasa da.
Her iki şartta da Forza dersin.
Her ikisinde çünkü <laughs> pahalı olsa bunu seçmem.
Pahalı olsa da
X-Max'in mesela yani sportif tamam seviyorum ama Forza'nın verdiği nimetler yani verdiği fiyata X-Max'ten daha aşağı bir fiyata daha fazla şey elde etmiş oluyorum. Ben de Joymax'in böyle 240 falan ya da işte 12 ay vadeli hani öyle taksit bir şey olsa Forza'ya Joymax'e geçebilirim.
bana aldıracak, bize aldıracak bir şey olması lazım Joymax.
Evet.
Ya o aradaki öyle 50-60 liraya kanamayız.
Tamam. Ben de burada neye bakıyorum biliyor musunuz? Evet, malzeme kalitesi benim için de çok önemli. Bu elektronik cam güzel, hoşuma gidiyor. Koldan kontroller, yakıt tüketim verileri ikisinde de gerçekten çok güzel ve gerçekten benim de hoşuma gidiyor ama benim için önemli olan burada benim ihtiyacımı karşılaması. Yani gaz hissi. Hem üst devirde hem alt devirdeki gaz hissi. Ben o yüzden Joymax'e vereceğim abi. Fiyatı aynı da olsa, düşük de olsa ben orada Joymax'i tercih ederim. Ama aklım hep şeye gider. X-Max'e gider.
X-Max.
Çünkü güzel tasarım yapmış abi adamlar.
Güzel tasarım abi, güzel.
Aynen. Bir de süspansiyon da güzel.
Güzel görünüyor ve şeyi de güzel. Aynen. İkinci el yedek parça aksesuar konusunda bu zamana kadarki tecrübelerinize dayandırarak bir cevap verecek olsanız hangisi ön plandadır?
Fazla düşünmeye gerek var mı?
Honda bence abi.
Honda diyoruz.
Yapacak. Sadece bizim ülkemizde değil yani.
Aynen dünyada.
Dünyanın en fazla motosiklet satan markası bu adam.
3 tane çarpı aldı Forza bizden.
Ya
Zaten en büyük kazancı da oradan Honda'nın. Alan adam güven duyuyor değil mi abi?
tabii.
Evet.
Ya zaten bir büyük firma şurada Parça muhabbetinde vesaire de şunu kafa kafaya getirse iş bayağı bir kızışacak.
Ama şimdi her modelde de öyle değil abi.
Kesinlikle.
Şimdi mesela Integram var diyelim.
Var zaten senin Integram var.
Sana var zaten. <laughs> Hadi diyelim var.
<laughs>
Diyelim 2017.
<laughs> Diyelim 2017 satılık.
<laughs>
<laughs> Yok yok, daha yeni aldım. Mesela alt sakal lazım. Adam 3 ay sonraya veriyor ve fiyatı 5800 lira söylüyor. Yani parçası pahalı şu an günümüze göre konuşuyorsak.
Abi 2017 az satan X bir markanın alt sakalını bul. 5 lira değil 25 lira versen yine adamlarda yok
Gerçi
Aynen öyle.
zaten.
o da var, doğru.
Aynen öyle.
En azından biz sana masaya bir şey koyuyorlar ya.
Ama fiyatları ucuz değil yani parçaların günümüzde.
Zaten o konuda hemfikiriz.
He, onu
Hiçbirinin ucuz değil.
Tabii canım.
SYM'nin de ucuz değil yani.
evet.
Ama istediğin mi var yani en azından. Öyle bir opsiyonu var.
Aynen. 3'ü çarpıyı orada Honda aldı. Ben genellikle yorumlarda görüyorum. Forumlarda yazılıyor. İşte ayna performansı, bu kör nokta aynası takanlar oluyor. Aynayı değiştirenler, şuraya 360 ayna takanlar oluyor. Sürüşünüz sırasında en çok hangisinin aynasını beğendiniz? Önemli bir konu diye düşünüyorum.
Bence abi Forza ama trafikte biraz sıkıntı oluyor. Tamam böyle katlayabiliyorsun.
Apaçilik yapmayacaksın kardeşim.
Ama abi şimdi Doberman'ın var, kulaklarını kesmez misin? <laughs> Yani şimdi görüş açısı olarak bu biraz omuzu gösteriyor. Olduğu yerden dolayı mı bilmiyorum. Mesela X-Max'inki de güzeldi, Joymax'inki de güzeldi. Aşırı bir şey değil ama şekil ve tasarımsal olarak Forza diyorum.
Ama burada yani üçün performansı da güzel. Forza'yı sadece şu böyle araba tarzı bir aynası var ya.
Evet. Ya işte sinyal aynen.
Hani o yüzden de biraz.
Ben de Forza diyorum orada. İkisinin de aynası...
Ama düştün mü tabii sıkıntı.
Aa, tabii büyük masraf yani. Onu da göz önünde bulunduralım lütfen.
Onun riskini alacaksın.
İkisinin de aynası çok iyi olmasına rağmen sym ve Yamaha'nın eskiye nazaran Forza orada önde konumlandırmasıyla ön plana çıkıyor ve o mesafede iş yapıyor.
Tabii şu bir mesafe de var. Derinlik veriyor oraya. Aynen.
Daha geniş görmeni sağlıyor. Peki gelelim oyuncaklara. Sizler için ne kadar önemli bilmiyorum. Bu elektronik oynayan cam, Bluetooth verileri, Bluetooth'la bağlanabilme özelliği, yakıt tüketim oranlarını göstermesi, range'ler, bilmem işte şunlar bunlar, bir sürü bir şeyler var bu Honda ve Yamaha'da. SY'de böyle şeyler yok.
Bunda range yok mu?
Yok.
Abi
Sadece orada traction kontrol var. Gösterge değişiyor 3 değişik modda.
bunun ekranını mesela böyle görüyorsun.
Abi emin miyiz ya? Range vardır.
Yok yok, hiçbir şey yok abi.
Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Bak diyorsun ki mesela yola çıkacağım işte hangi filmi açayım, kenarda sağ navigasyon atayım bilmem öyle bir ekran duruyor. Mesela açıyorsun. Mesela bu saat daha fazla şey gösteriyor mesela. Hiçbir şey yok. Ne anlık ne ortalama ne sadece ekranın şeyini değiştirebiliyorsun.
Renkleri değişiyorsun, evet.
Şimdi abi elektronik cam dediğin çok güzel bir şey.
Ama ekranı konuşuyoruz.
Etkili mi bu işte? Satın alırken buna bakar mısınız?
Camı konuşmuyoruz.
Abi ben buna mesela 10 fazla olsun böyle olsun alırım.
Ekranı konuşuyoruz.
Ben alırım.
Güzel cevaptı.
Cama mı?
Evet.
O zaman Forza diyorsun Görkem.
Ben Forza diyorum.
Sizden alayım.
Abi bu elektronik ekranlarda bir kere şu Google Maps'i buraya koymadan istediğin istiyorsa buraya Plazma TV koysun. Beni alamazlar abi. Kendi uygulamaları hiçbir şey göster.
Bizim oradaki en ünlü kebapçıyı bile göstermiyor. Adamlar 30 senelik oradalar. <laughs> Yani bunların kendi uygulamayla bir yere gitmek mümkün değil. Ama bir renci menci de bir göstersin yani.
Abi hava derecesi her şey var.
Benzin menzin. Hava, evet, derece mesela motorcu için çok önemli.
Dış hava sıcaklığı, evet. Evet.
Bazıları artık yani lastik basınçlar, şunlar bunlar, lastik
Tabii.
Tabii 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 tabii.
sıcaklıkları her şeyi gösteriyor. Şu çok ekstra abi. Müthiş.
O zaman sen de mi Forza diyorsun?
Elektronikler beni çok etkilemiyor ama şu etkiliyor. Ekran değil.
Mesela Tekmax'te elcik ısıtma, koltuk ısıtma da var. Ama parasını verirsen var.
Evet, aynen. Yani bayağı da fiyat farkı artıyor orada. Forza'ya verdim puanını.
Verdik.
Abi ben de çok arada kalıyorum ama hep şunu düşünüyorum. Senin dediğin gibi benim şimdi diğer motorlarımda bu özellikler olan motorlar var. İşte Bluetooth bağlantı, range verisi, yakıt tüketimi, navigasyonlar bilmem Sygic'te bağlanıyor falan bizim Ducati'ler. Kullanıyor muyum? Vallahi kullanmıyorum. Yani çünkü onu bağlamak, bağlantıyı halletmek bilmem ne büyük sıkıntı. Evet, şurada yakıt tüketim oranlarını verseydi çok hoşuma giderdi ama diğerlerine baktığımda beni böyle cezbetmiyor. Yani şunun elektronik olması mesela beni hiç cezbetmiyor.
Bu arada şöyle de bir şey var.
Ya buradaki fiyat farkıyla
Şunun elektronik olma çok pardon. Şunun elektronik olmasıyla şöyle manuel olması için benim umurumda bile değil.
tabii oynaması.
Ayarlanabilir olması kafi ya.
O önemli, doğru. Artçı'yı test ettiniz az önce. Bunu özellikle siz test edin istedim ben. Görkem sen arkadaydın. O yüzden puanını senden alalım. Hangisi artçı konusunda daha iyi?
Bence Xmax daha iyi.
Neden?
Abi daha yüksek, ayaklarını koyduğun açı arkadaki için çok iyi. Yani öyle bir güzel konumlandırmışlar ki arkadakinin dizlerini çok yormaz. Tamam, hani uzun yoldan bahsediyorum. Ama burada işte koyduğu şu silikon mesela iş yapar. Titreşimi çünkü çok önlüyor. Ama çok alçak olduğu için çok bozuk yollarda hem alçaklığı hem jantı küçük. Yani alt tarafını çok yere vuruyor. Yani o çok riskli. Xmax en yükseği olduğu için rahat rahat geçebiliyorsun. Ki süspansiyonları da aşırı değişmiş. Ben hiç beklemezdim Xmax. Ben Forza diye düşünüyordum. Forza da ikisinin arasında bir yerde konumlanmış.
Peki artçılık kullanan bir kullanıcı olarak sana sorayım. Hangisinde daha çok rahat ettin?
Abi bu ikisi de hissiyat olarak aynıydı. Artçıyı karşılama anlamında. Bu biraz çöküyor tabii ufak jant olduğu için. Üçü de birbirine yakın diyebilirim. Önde kullanan için söylüyorum.
Peki birine puan vermek zorundasın.
Xmax.
X-Max'e verdik. Orada benim puan hakkım yok. Çünkü test etmedim. Hepsi iki kask alıyor biliyoruz. Ama şöyle siz de ben açayım. Siz gözünüzle bir bakın. Ona göre bir tane puan verelim sel altından, olur mu?
Olur abi.
Olur abi.
Şimdi hepsi kask alıyor. İki kask önlü arkalı. O yüzden kask koyup da deneme yapmayacağız.
Bak X-Max'ın şurası daha geniş.
Şöyle geniş bir alan bakıyoruz. Hatta ben şu tripodumu koyayım. Şöyle ölçü alalım bunu. Gelelim öbür tarafa.
Honda'nınki daha düşük.
Forza'ya gelelim.
Forza'ya koydum. Evet, daha küçük olduğu belli.
Bak Honda'nınki küçük, gördün mü?
Ve daha yukarıda.
Ama Joymax daha büyük gibi geldi bana.
Gel bir bakalım.
Gelelim Joymax'e.
X-Max'la Joymax'inki daha büyük. Bu da mezar.
Bu mezar abi, bu bildiğin.
Bu da mezar.
Ama bunun da
Aa bak şuradan sıkıştı. Şuraya şey koymuşlar ya.
bunun derinliği var abi.
Aynen.
Evet.
Şuraya iki kademe yapmışlar.
Bunun derinliği bayağı var.
Ama Xmax da derin.
O zaman
X-Max'la Joymax kafaya oynar. Honda bir tık arada kalır abi. Arkada kalır.
çarpıyı kime vereceğiz?
Ben de Xmax derim.
Bence ben X-Max derim.
Ben de Xmax istiyorum.
Ortak fikir o zaman bir tane çarpı hakkımız var.
Uzunluk çok fark var.
Yalnız böyle kıyaslama da çok iyi oluyor. Honda'yı yalnız başına atsak büyük gelir bize.
Evet. Yan yana görünce de
Evet evet. Ben
Aynen.
ebatlarıyla da şey oluyorsun.
mesela Honda'nın şeyi ebatı daha geniş ya. Ben kesinlikle Honda'dadır diye düşünmüştüm.
Aynen.
Xmax daha büyükmüş mesela.
Aynen.
Şaşırtıcı oldu.
X-Max'in ama arka şey büyük abi ya.
Aynen. Şimdi efendim şöyle ben şey yapayım, aradan çekileyim, araya gireyim ya da çarpıları toplayayım. Bakalım bu vermiş olduğumuz çarpılardan sonra birinci, ikinci, üçüncü hangisi çıkacak? Son değerlendirmeyle kapatalım. Evet sevgili arkadaşlar, tartışmalı bir puanlama sonrasında puan tablosunu sizinle paylaşıyorum efendim. Zaten siz gerçi altta gördüğünüz arkadaşlara sürpriz olacak. Şampiyonumuz Forza çıktı 15 tane çarpıyla. Ki beklentimizi alkışlayalım Forza'yı.
<laughs> Alkışlayacaksın abi. Hak ediyorlar.
İkinci ise kim çıktı biliyor musunuz? Joymax ve Xmax eşit puan almış oldu.
Ha.
Aslında benim bir puanım fazladan gitmişti Joymax'e 13'tü ama sonradan buradan düzelttik. Yani hemen hemen birbirine yakındı zaten verdiğimiz cevaplara göre. 12'şer çarpı almış her ikisi de. Yani bu son sonuç, bu değerlendirme sizin için ne kadar önemli bilmiyorum. Aslında arada değerlendirdiğimiz başlıklar ve konuklarımın da söylediği şeyler önemli olmalı. Sonuç önemli olmamalı ama yine de Forza burada çok fazla puan alarak birinciliği hak etti ki beklediğimiz bir sonuç. Beni burada şaşırtan tek şey Joymax'in X-Max'e yakın olmasıydı. Ben çok aşağıda kalacağını düşünüyordum. Joymax'in yakın olması güzel oldu bu anlamda. İyi bir alternatif oldu. Son
Güzel fiyata bence geçer de.
zaten fiyattan kazandı, gidişinden kazandı. Eğer Xmax daha torklu, daha hisli olsaydı Joymax aynen öyle.
Şunun gibi yürüseydi şampiyondu.
Aynen öyle.
Ya da
Bu arada şey de var abi.
Şampiyonu alırdı.
Şimdi burada her şeye 1 puan verdik ya. Tabii kullanıcılar buradan şeyi de çıkarması lazım. Yani birisi için konfor o kadar önemlidir ki onun
Ona 3 verir.
tabii.
gönlünde 5'tir mesela.
Ya şöyle
Aynen, aynen.
O hesabı biz böyle yaptık ama ona göre kendi puanlarını verebilirler bence yani.
konuştuklarımızı dinleyerek kendine puan
Aynen aynen.
Kesinlikle öyle.
vermesi lazım.
Aynen.
Yani biz böyle verdik diye bu sonuç bu değil. Herkese göre değişir bu sonuç.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Son cümleleriniz varsa alayım. Böylelikle de kapatalım.
Biz teşekkür ederiz.
Abi Joymax ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi ben de 2015'te falan ben Joymax vardı. Şimdi 2015 Joymax'i düşünüyorum. Bunu düşünüyorum. Bence 2015 daha teknolojik, daha rahat, daha iyiydi. Yani şimdi aynaları zaten daha iyi gidiyordu zaten.
Daha iyi gidiyordu. Aynalar konsoldaydı hatırladım.
Aynalar abi tünele giriyordun, farlar açılıyordu, çıkıyordun. Mesela Teknolojik bir şey sonuçta. 2015 yılındasın. Yani zaman geçtikçe bazı şeyleri köreltiyorlar ama mesela gidiş eklemiş daha yani kendine göre Euro 5 işte Plus bilmem nelere göre.
Aha.
Hani o konu niye öyle oluyor? Mesela yakıt tüketimi bir şeyler vardı. Ekran, araba kadranı.
Aa, eskisinde var mıydı?
Abi araba kadranı gibiydi. Çok güzeldi.
Aa.
Şimdi 2025.
Evet.
Yani
Bence orada demek ki fiyat oynamış. Daha uygun fiyatlı donanımlar ekleyerek biraz fiyat oynayayım demiş.
Angel farlar var öyle hani.
Ya bu Türkiye paketi gibi düşünsen bunu biraz.
Evet.
Yani şu anda bu vergiler, mergiler vesaireler olduğu için herhalde bu şekilde. Yani isteseler yaparlar zaten de onu 125'lik motorunda gördük işte.
Aynen öyle. Aynen öyle. Teşekkür ediyorum her ikinize de.
Rica ediyoruz abi.
Güzel bir değerlendirme oldu. Umarım devam ederiz. Daha üst hacimlerle 500'ler, 600'ler, 1000'ler, 1200'ler. Umarım güzel bir değerlendirme bölümü olmuştur sevgili arkadaşlar. Like'ınıza talibiz. O kadar emek verdik, uğraştık. Sabahtan beri ayaktayız. Bugün saat 8'de kalktım. 10'da uyanan bir adam olarak. Herkes işini gücünü bıraktı. Buraya geldi. 2, 4, 5 kişilik bir ekip olarak like'ınıza ve yorumunuza talibiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.